Halkın gündemini soruyoruz. Sizin gündeminizde ne var?
Bizim gündemimiz ne kadar kötü insan varsa çıksın buradan. Gitsin başka tarafa gitsin. Bizi bize bıraksınlar. Ne de bu milletin çektiği ya? Biri Ahmet demiş, biri Mehmet demiş. Bize ne? Biz bize yetiyoruz. Orman yakacak, insan yakacak, hayvan yakacak. Bu Müslümanlık mı? Doğru söylüyorum değil mi? Bu öyle, böyle bir şey var mı dünyada? Ama yok. Kim kimisi yamuk çıkar dünyaya, yamuk gider. Kimisi doğru çıkar, doğru gider. Böyle olmaz. Eğer Müslümansak biz, Müslüman gibi yaşayalım. Böyle öyle bir yaşamayalım oğlum. Bu kadar insanlar, bu kadar ormanlar, bu kadar ağaçlar yanıyor. Onlar da bir çan. Konuşamıyorlar, tamam. Ama büyüyorlar, yaprak açıyorlar. Ha bunlar yakmakta. Bu insanlar yakmakta. Acaba ne kalacak bize soruyor musun? Olmaz oğlum. Eğer Müslümansak, şu Müslüman dünyada yaşıyorsak birbirimize, birbirimize destek olmamız lazım. Bir parti için, bir şey için bu kadar kötülük olmaz. Günahtır. Bu kadar tevlat var bu dünyada ya. Sen bir çocuğuna kumanda edemiyorsun oğlum, sarıyorsun. Bir hükümet ne yapsın? Hangi birine el atsın? Hangi birine konuşsun ki bu millet dursun aşağı? Öyle değil ki. Öyle değil ki bu dünya. Onu, onu şimdi künümünü yok, yok oğlum. Kötülük varken iyiliğe basamıyorlar. Niye anlaşıtlarla bir oldular? Orada baktım ki şeyde, filmde anlaşıtlarla beraber içiyorlar, yiyorlar, içiyorlar. Bizim dünyada öyle bir şey yok oğlum, yok. Eğer sen çocuğunu evde bırakıyorsan, güvenemiyorsan komşuna bırakamazsın. Ama güvene, güvendiğin bir yer varsa bırakırsın çocuğunu gidersin bir yere. Yanlış mı? E, biz artık güvenemiyoruz, kendi kendimize kötü güvenemiyoruz oğlum. Bunun sebebi mi? Hangimiz kazanacağız? Parti tabii, tabii. Hiç kimse değil. Hiç kimseden şüphe etmesinler. Biz kazanırsak böyle yapacağız, onlar kazanmasın. Allah Tayyip Erdoğan'ı başımızdan eksik etmesin. Biz Suriyelilerden beter oluruz. Biz Türk'üz. Her şeyi kabul ederiz. Ama sen gitsen bir yere kabul etmezler. Biz ondan beter oluruz. Yanlış mı söylüyorum? Anladın mı? Bak bir dakika. O kurşunların ağzına sen gelsen, kaçacak yerin olmasa, biri de destek olmasa sana ne yapacaksın? Gideceksin. Çoluğunla çocuğunla o toprağa gireceksin. Ama iyi, iyi gidersen Allah rahmet eylesin derler. Ama kötü gidersen nalet olsun derler. Bu görüyorsun televizyonlarda patıyor yemekleri, o kadar çoluk çocuk patıyor. Kimin karnı ağrıyor? Anasının babasının karnı ağrıyor. Senin karnın ağrıyor mu? Yok.
Ama senin karnın ağrımaz çünkü senin bir şeyin değil. Ama benim karnım ağrıyor. Niye biliyor musun? Onun yerine benim çoluk çocuğum da olabilir orada. Yanlış mı? İşte ben de onu diyorum.
Şimdi teyzeciğim siz dediniz ki biz eskiden çocuklarımızı komşumuza emanet ediyorduk ama şu an emanet edemiyoruz. Peki neden edemiyoruz?
Edemeyiz.
Ne oldu da edemiyoruz?
Çünkü nasıl? Çek bu yana.
Eskiden komşuluk ilişkileri vardı.
Çek bu yana. Bak.
Şimdi komşuluk ilişkileri yok.
Şunu bir talın üstüne koyalım.
Çocuklarımız telefona gömülmüş, televizyona gömülmüş.
Beni dinle. Bu tal eğer böyle giderse, aşağı dönerse buna imkan yok. Güven olmaz. Ama doğru giderse, ha derim ki bu, bu da komşu bizim gibidir. Ama bir tarafı tartarsa demek ki bunun içinde bir bokluk var.
Peki hatayı nerede yapıyoruz?
He?
Hatayı biz nerede yapıyoruz?
Oğlum rahatlıkla, her şey rahatlıkla. Şu an rahatlık çok.
Bugün Kılıçdaroğlu şeye gelsin. Bugün Kılıçdaroğlu gelsin şey meydana. Yemin ederim bütün ne varsa hepimiz şeye gideceğiz. Hepimiz gürültüye gideceğiz. Görürsünüz. Siz gene onları oyadın.
Laz'dır.